Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün okuldayım. Bir dersim var şu an, onu vereceğim. Dersten sonra nereye gidiyorum? Kuaföre gidiyorum, saçlarımı boyatacağım. Eğer yolda kararımı değiştirmezsem saçlarıma bir ombre yapmak istiyorum yine sarılı. Normalde bu rengi ben kendim yapmıştım. <laughs> Aslında bu kadar turuncu görünmüyor ya. Şöyle ışığa bir geçeyim bakayım. Ya bayağı turuncu görünüyor. <laughs> Bunu normalde kendim yapmıştım. Şimdi kendimi profesyonel ellere bırakmayı düşünüyorum. Bayağı yoğun yapmayı düşünüyorum. Böyle sarılı istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir değişiklik yapayım dedim. Her sene bu dönemlerde ya saçımı kestiriyorum ya da boya yapıyorum. Ben boyuyorum, boyatıyorum. Komple boyamıyorum da yani ombre şeklinde. İşte buradan kuaföre gideceğim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Eğer kuaförde işim erken biterse, yakın çünkü eve geçerim. Geçen size attığım videoda hazır buzluğa attığım yemeklik köftelerim vardı, İzmir köftelerim. Onları çıkarabilirim. Eğer kuaförde işim erken biterse onları çıkarırım. Çorbam yok. Bir çorba yapmam gerekecek. Pilavım var zaten. Bir şeyler ayarlarız diye düşünüyorum. Yorucu bir gün olacak. Kuaförde de inşallah çekeceğim. Ama hazır laboratuvardayım. Zil çaldı, gideceğim ama hızlıca size bir laboratuvarı gezdirmek istiyorum. Laboratuvarda şu kısım benim çalışma alanım oluyor. Burada kitaplığımız var. Her türlü kimya destekli kitaplar. Burada malzemelerimizin bir kısmı var. Ama genellik cam malzemelerimiz bu kısımda bulunuyor. Şöyle yaklaştırayım. Bu şekilde. Alt dolaplarda kimyasal maddelerimiz var. Şöyle göstereyim. Kimyasal oldukları için çok kötü kokuyorlar. Burası hazırlık kısmı. Şöyle göstereyim. Burası yine benim <laughs> bir sürü ödevlerim var okunacak. Burada bir kısmı okunmuş. Burası hazırlık kısmı. Burası öğrenci alanı. Burayı da şöyle yine bir göstereyim size. Şöyle biraz gezdireyim size burayı. Burada yeşil ve beyaz tahtamız var. Aynı zamanda bu tahtanın altı tabii ki de akıllı tahta.
Ve tabii ki benim burada bir <laughs> temizleyici suyum var. Bu bir alışkanlık. Her yerde temizlik yapmayı seviyorum. Şöyle bir periyodik tablomuz var. Yine takvimim. Şurada bir proje var. Aslında burayı biraz değiştirmek istiyorum. Birkaç tane projelerim var. Çok beğendiğim projeler. Ay şunların sesleri beni öldürecek. O kadar çok konuşuyorlar ki. Bıt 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 bıt. Birkaç tane projem var. Hatta şurada göstereyim. Çok güzel projeler hazırlayan öğrenciler var. Bunları o duvarlara asmayı düşünüyorum. Birkaç tane burada güzel değişiklikler yapma planım var aslında. Biraz daha burayı eğlenceli hale getirmek istiyorum. İnşallah yakın zamanda yaparım. Bunun için birkaç öğrenci görevlendireceğim zaten. Hem belki bunları da videoya çekeriz. Siz de görmüş olursunuz. Öyle işte, burası bizim mekan. <laughs> Mekan eşittir laboratuvar. Böyle. Şimdi ben derse gidiyorum. Dersten sonra görüşeceğiz inşallah. Hızlıca kuaföre gideceğim. O zaman dersten sonra görüşürüz. Benim için 40 dakika, sizin için 2 saniyelik süre. Hop geçti. Evet arkadaşlar, kötü haber. <clears throat> Kalabalıktı kuaför. Malum benim de 3.30'a dönmem gerektiği için çok acele olacaktı. Acele olursa güzel olmaz dedik biz de. O yüzden bugünlük yaptırmaktan vazgeçtim. Ne zaman yaptıracağım? Perşembe akşamına randevu aldım. İftardan sonra gideceğim. Hem yakınım zaten. Akşamdan rahat rahat, kalabalık da olmaz. Uzun uzuya bekleye bekleye yaptırırım diye düşündüm. O yüzden, halbuki bugün de çok şeydim yani, böyle tam kesin emin olmuştum yaptıracağım diye. Ama maalesef işte şartlar her zaman istediğimiz gibi olmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi eve yürüyorum. Eve gideyim. Yemek işini bir halledeyim. Hava da çok güzel burada. Aa, şöyle açı daha güzelmiş. Evet. Eve gideyim, yemek işini bir halledeyim. O aradan çıksın. Ondan sonra şey yapacağım. Okula gideceğim. Şuradan bir yerden yukarıya çıkabilir miyim acaba ya? Çıkarım gibime geliyor. Şurada bir merdiven var. Ondan sonra okula gideceğim toplantıya. Ki eve geldiğimde yemek işi de hazır olmuş olsun. Hem biraz da dinlenirim. Daha 3.30'a çok var ya. Saat daha 1. Şuradan çıkabilirim bir yerden diye düşünüyorum. Bir şansımı deneyeceğim. Bakalım. Buralar da çok güzel. Hem de gezmiş oluruz.
Ta ta tam. Kurbağalar varmış burada. Çok güzel burası bakın. Ama su da tabii pis. Şurada da kurbaklar var. <laughs> Ay. Şimdi atlıyormuş buraya. <laughs> Uzaklaşalım. Şuradan bayırdan çıkayım. Nerelerden gidiyorum arkadaş? Şu kamerayı da uzaklaştırayım. Evet, buradan nereden çıkacağız? Ya şu yaptığım şeylere bak. Şuradan çıkabilir miyim? Oradan çıkış yok. Şuradan çıkacağım. <laughs> Bildiğin şey gibi dolanıyorum burada ya. Bakayım. Heh, buradan çıkılır. Ay burası çok güzelmiş. Bakın. Biz niye buraya gelmiyoruz oturmaya? Vallahi gayet de güzel. Şuradan da yukarı doğru çıkalım. Bayağı kestirme oldu. Evet. Mor sümbüller de varmış burada. Yalnız burada bayağı da kertenkele var. Ay çok güzelmiş burası. <laughs> Vallahi burası çok güzel. Çok da güzel görünüyor. Şuradan yukarıya yapacaklar herhalde. Bu ne burada? Tünel girişi mi çıkışı mı oluyor? Ne oluyor bilmem. Evet. Yalnız eve giden kestirme bir yol keşfettim. Ay şu çiçeklerin güzelliğine bak. Allah'ım çok güzelsiniz. Evet. Şimdi zorlu bir bayır yolu tırmanacağım. Ay çok yoruldum. Nefes nefese kaldım. Evde görüşürüz. Evet. Manzaranın güzelliği. O zaman evde görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. En son size dedim ya evde görüşürüz diye. Eve geldim. Ay bir yoruldum. Bir yoruldum. Azıcık uzanayım dedim. Bir de terlemişim. Yoruldum yani. Şimdi işte oturdum. Öyle oturuyorken üstüm falan değiştim. Öyle oturuyorken aklıma geldi <laughs> kamerayı elime almak. Şimdi köfteleri çıkardım. O geçen yaptığım videodaki köfteleri çıkardım. Onlar erir. Akşama onları hallederim. Bir çorba yapacağım. Saat de şu an 2.
Çorba yaparım, çıkarım. 3.30'da toplantı var. Toplantıya giderim. Daha sonra toplantıdan çıkışta da işte gelirim, yemeğimin geri kalanını yaparım. Bahsettiğim gibi kuaföre başka bir akşam gideceğim. Akşamdan gitmek daha iyi olacak. Çünkü aceleye gelsin istemedik. Renginin tonunun güzel tutmasını istiyorum. Böyle beyaza yakın bir sarı istiyorum. Küllü sarı, platin sarı falan diyorlar. Öyle bir ton istiyorum. O yüzden bu video biraz gecikecek. Tabii ki de saçımı yaptırdıktan sonra videoyu atacağım. Gideceğim çorbamı yapmaya. Çorbamı yaptıktan sonra hazırlanıp okula gideceğim. O zaman daha sonra yine görüşürüz. Hey yo, en son sizinle görüştüğüm yerden yeni bir ben. Evet, dün akşam saçlarımı gittim, boyattım. Biraz önceki görselden anlayacağınız üzere. Bu sefer çok köklü bir değişiklik yaptım. Ben bile şu an şoktayım. Şöyle saçımı size göstereyim. Oldukça farklı oldu. <laughs> Çağ atladığımı hissediyorum resmen. Ama güzel oldu ya. Beğendim. Yani ilk defa bu kadar farklı bir tarza büründüm. Ama güzel oldu gibi. Ha? <laughs> Bakalım nasıl, ne zaman alışacağım bu görüntüye. Bazen aynada baktığımda şey diyorum. Ya çok mu farklı oldu acaba ya <laughs> falan. Ama güzel oldu. Tabii çok uzun, sancılı bir <laughs> süreçti. Bekle, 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 bekle. Herhalde kaç paket vardı kafamda hatırlamıyorum. Zor bir süreçti ama sonu güzel oldu. Ben çok beğendim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. <laughs> Lütfen beğendim deyin. <laughs> Çünkü çok dediğim gibi farklı bir değişiklik yaptım bu sefer. İlk defa böyle bir renge döndüm. O yüzden şey yapıyorum, biraz çekiniyorum. Ama şu an tabii daha taze, birkaç gün daha tam yerine oturacaktır. Ama şu anlık ben beğendim yani. Güzel oldu. Hı? Bakalım. Şöyle. Yani bayağı değiştirdi. Şimdi okuldayım bugün, cuma günlerden. Akşama yine yemeğim yok. Bakalım akşama bir şeyler yapacağız inşallah. Şimdi birazcık ders çalışacağım. Derslerime hazırlık yapacağım. Sonra bugün full okuldayım. Hiç boş vaktim yok.
Ondan sonra eve giderim işte. Evde yemek hazırlığı, iftar hazırlığı falan. Öyle yani. Neden saçımı boyattım? Her yıl bu Nisan aylarında bana bir şey geliyor böyle. Diyorum ki bir değişiklik yapayım işte. Ya saçımı boyatıyorum ya kestiriyorum. Bir şeyler yapıyorum yani. Bunu da şeye bağlıyorum. <laughs> Cumartesi günü, yani 30 Nisan doğum günüm. Her doğum günü sürecinde böyle bir yenilenerek girmek istiyorum. Malum bir yaş alınca insan. Ama bu seferki çok farklı. Neden bu kadar köklü bir değişiklik yaptım? Maalesef ki 30 yaşına basıyorum arkadaşlar. Çok duyguluyum. 30 yıl, daha doğrusu 29 yıl geçti. 29'umu bitireceğim cumartesi günü. Çok duyguluyum. <clears throat> Yoğun duygular içindeyim. Yapacak bir şey yok. Bir gün gelecektik bu yaşa. Bu saça 30 yaş bunalımı <laughs> diyebilirsiniz. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ne yapalım? Böyle böyle atlatacağız herhalde. Ya, şaka bir yana tabii. Hiç takılmıyorum böyle şeyler. İnsan hissettiği yaşta olmalı. O yüzden hissettiğim yaş 65 olunca <laughs> yok. İnsan gerçekten kişilik olarak kendini genç hissediyorsa eğer yaşın pek bir önemi yok. Hatta hiçbir zaman yaşın pek bir önemi yok. Yaş dediğin nedir yani? Sayılardan ibaret. <laughs> Bu yaşıma kadar çok şey gördüm, çok şey öğrendim kendime. Her zaman geliştirmeye çalıştırdım ki geliştirdiğimi de düşünüyorum. Daha çok geliştirmem gereken şeyler var. Bu yaştan sonra şunu düşünebilirim. Kendimi daha ne kadar geliştirebilirim? Aileme, sevdiklerime ne kadar daha faydalı olabilirim? Yani bunları düşünebilirim ancak. Geçmişe baktığımda bu kadar yıl boyunca pişman olduğum şeyler oldu. Çok şeyden pişman oldum ama iyi ki yaşamışım dedim. Çünkü bugün bulunduğum yerin, bulunduğum koşulların, her şeyin kıymetini bilebiliyorum. Zaten insan kötüyü görmeden iyinin kıymetini asla anlamaz. Bu bir gerçek. O yüzden bugünümüze şükür. <laughs> Yarınımıza devam. Bugün günlerden cuma. Yarın bir de Trabzon'un da maçı var. Sanırım tüm şehir benim doğum günümü kutlayacak. <laughs> Güzel bir ayrıcalık bence.
Öyle işte. Şimdi size saçımı göstermek istedim. Aslında onun için videoyu başlattım. Şimdi birazcık dediğim gibi ders çalışayım. Dersime de fazla kalmadı. Şurada bakayım. 10 dakikam var. 10 dakika bir süre ders çalışayım biraz. Derse hazırlık yapayım. Bu videoyu ne zaman editlerim bilmiyorum. Şu an zaten izleyenlerin birçoğu okulda saçımı görmüştür. Ama yine de izlemeyi unutmayın lütfen sonuna kadar. Ben şimdi bugün bu videoyu bitirmem yüksek ihtimal. Akşama da dahil ederim. Ama yarın belki yeni bir video başlatabilirim. O zaman şimdi ben birazcık ders çalışayım. İnşallah en yakın zamanda yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Selam. Evet arkadaşlar, evdeyim. Hazırlandım. Hızlıca eve geldim bugün. Şu buklelerim şu an çok <laughs> taze şey gibi oldu. Aynı Feriha'nın gelin saçı gibi oldu. Birazdan açılırlar. Geldim eve, hazırlandım. Şimdi Serhat'cığım gelecek. İftara gideceğiz dışarıya. Hem de doğum günümü kutlayacağız erkenden. Malum yarın maç var. Şimdi onu bekliyorum. Beklerken size de bir kamerayı açayım dedim. Bu arada size çiçeğimi göstereyim. Bugün okula geldi bu çiçeğim. Şöyle. İşte şimdi Serhat'cığımı bekliyorum. Gelmek üzeredir herhalde. 6'da çıkacaktı. İftara dışarıdayız. İftarımızı dışarıda yapacağız. Hava soğuk şansıma maalesef ki. Haftaya zaten hep yağmurluymuş hava. Şu anda da hava bayağı soğuk. O yüzden kalın bir şey giymeye çalıştım. Ay nasıl trafik var anlatamam. Bugün statta antrenmanlar var. Antrenmanlar halka açık bir şekilde. Ve aşırı derecede bir kalabalık var. Ve biz de o tarafa gideceğiz zaten. İnşallah geç kalmayız diye umuyorum. Ama ben hazırım zaten. Bu arada saçlarım gün ışığında bakın nasıl oldu. Dediğim gibi şu an buklelerim daha taze olduğu için biraz Feriha'nın gelin saçı gibi oldu ama açılırlar <laughs> diye düşünüyorum. Şöyle açmaya çalışayım biraz onları da. Biraz doğal bir bukle olsunlar. Bu arada bunları düzleştiriciyle yaptım. Normal maşayla yapmadım. Düzleştiriciyle kırarak yaptım. Şu an ışık çok güzel. Bu arada size küstüm çiçeğimi gösterdim mi? Tam benlik bir çiçek değil mi sizce de? Şöyle bakın. Bu bir küstüm çiçeği. Böyle dokunuyorsunuz ve küsüyor. <laughs> Tam benlik bir çiçek. Bakınız. Bakın şimdi. Hop. Çok güzel. Çok seviyorum ben bu küstüm çiçeğimi. Şöyle bakın. Sonra tabii bu kendi kendine tekrar açıyor. Ama çok güzel. Ama neden kurumuşsun sen? Aa, kıyamam sana. Kurumuş bir yaprağı. Öyle yani. Şimdi Serhat'cığım da gelsin. Çıkalım. Sürpriz! Evet, benim için hangi mekanı kapattın söyle.
Sen biliyorsun.
Ben mi biliyorum? Seversin mekan kapatmaları çünkü. Değil mi? Evet. Benim için yeni bir mekan kapatmış. Hem de çok lüks bir mekan. Sırf benim için değil mi? Evet.
Yes.
Yes. <laughs> Evet, iftara gidiyoruz. İftardan sonra şeye gideceğiz. Uçağımız var Paris'e.
Hayır, yarın maç var. Gidemeyiz.
Yarın çünkü maç olmasaydı Paris biletlerimizi almıştık.
Paris'e bir şekilde gidilir ama şampiyonluk maçı bir daha gelmez yani.
Yorumsuz. Yavaş çayı dökersin kardeş. <clears throat> Evet, yarın tüm şehir benim doğum günümü kutlayacak. <laughs> Neyse, müziğimize devam ki. Bayağı da sis var ha.
Sen oraya müzik koyarsın.
Selam arkadaşlar. Saatlerimiz şu anda 10. Biz iftardan döndük. Çok kalabalıktı. Hava da çok soğuktu. O yüzden çok fazla takılmadık. İftarımızı yaptık. <sighs> Öyle geldik şimdi. Yarın kurs var. O yüzden kurs için biraz hazırlık yapmam gerekiyor. Kendimi çok yorgun <laughs> hissediyorum. Öyle uykum geldi ki yemek çok ağır geldi. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Beni desteklemek isterseniz eğer videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.